Arkadaşlarla böyle bir gün kahvede falan sağda solda takılıyoruz. Ben biraz da böyle sert bir çocuğum. Mahallede sert olarak tanınıyorum. Neyse kavga mavga olayları falan böyle. Yanımızda bıçak taşıyoruz. Hatta ben böyle çekmeceden taşıyorum bıçakları falan. Anladın mı? Bir olay oluyor, olaya giriyoruz falan. Dediler kardeş dediler, sen dediler böyle dediler, sert sert dediler nereye kadar başına bir iş açacaksın. Al bunu kullan dediler. O günden sonra var ya bir numarayım. Gerçi biraz kullanıyorum. Kullandıktan sonra birkaç saat sonra etkisi geçiyor ama ondan sonra bir daha kullanıyorum. Hepinize tavsiye ediyorum. Bak burada işte. Anladın mı? Bundan sonra bunu kullanacaksınız. Ne kadar sert olursanız olun icabında 2 dakikada adamı yumuşatıyor. Şimdi hepinize burada test yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Bak. Açıyorum. Şöyle küçük bir fincana dolduruyorsun. Oh, koyuyorsun böyle yere. Doldurduktan sonra bunu kapatıyorsun, koyuyorsun böyle buraya. Tamam mı? Anladın mı? Yumuşatıcı nerede? Fincanın içinde. Şimdi onu böyle bir döktüm mü bütün stresini her şeyini alıyor. Kaldırıyorsun böyle bir fırt fincandan. Diktikten birazcık sonra adam böyle <laughs> birdenbire bir yumuşuyor, bir yumuşuyor. Ay geçen gün kuaföre gittim saçlarımı perma yaptırayım diye. Manyak kuaför sen saçlarımı dibinden yak. Postiş mostiş hiçbir şey fayda etmedi. Tırnaklarımı dedim jölelet dedim. Ay jöle mi ne o oje mi? Böyle her dakika içmeyince de ismini söyleyemiyorum. Ama anacığım var ya sert bir adamsanız mutlaka bunu kullanın. Hep beraber yumuşayın.